Var mı bir sıkıntı? Çarşamba günü anahtar dağıtımı. Gene bak. Onları idare edin biraz. İhale şey ihalesi yapıyoruz. Yani normalde ihale istemez. Şimdi ihale yapıyoruz. Söyleyeyim. Evet, başladın mı? İyisiniz. Evet. Görüyorsunuz. Teşekkürler. Bir kaydırsınlar bir sefer. Altyapısının ihale çıktı. Nasıl? Tamam. Çarşı ne alemde? Çarşı her şeyi karşılıyor. Ha. Herkes diyor. Evet. Ne var ne yok? İyisiniz. Sağ olun. Hepimize inşallah. Sağ olun. İyisiniz. Böyle.
Kişi tabii yapıyoruz.
Evet.
Kiracı her gün kiracı gelip kapının önünde.
Sizlerin de bizim de hepimizin amacı tertemiz bir Eyyübiye. Şimdi sizlerle birebir sohbet ederken bir evet toplanın. Evet.
Aynen, tamam.
Şimdi sizlerle birebir sohbet ederken bazı taleplerinizi ilettiniz bizlere. Özellikle mesai konusunda, çalışma saatleri konusunda, yeni işçi konutlarındaki o altyapı ile ilgili, oraya taşınma ile ilgili, ulaşımla ilgili taleplerinizi dile getirdiniz. Ulaşım konusunda Urfa kartlarınız ayın herhalde bir itibariyle mi? Evet, başkanım. Onlar veriliyor hemen sizlere. Yine işte yemek bedelinde biliyorsunuz bir artış oldu. Mesai saatleri tekrar düzenlenecek. Yine başka ilçelerde bir fark varsa o farklar da giderilecek. Dikkat ettiyseniz bütün taleplerinizi biz dinliyoruz ve bunları yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bunları da gönül rahatlığıyla yerine getirmemiz için sizin de çok ama çok fazla çalışmanız lazım. Sizin de tertemiz bir ilçe oluşturmanız lazım. Yani bir yerde eğer temizlikle ilgili bir sıkıntı varsa, şikayet geliyorsa sizler taleplerinizi bize ilettiğinizde haliyle bunları karşılama noktasında biraz da bazı tereddütler oluşuyor. Onu söyleyeyim size. Bizleri temizlik konusunda borçlandırmanızı istiyorum sizden. Tertemiz bir ilçe oluşturun. Eyyübiye'nin her tarafı tertemiz olsun. Sadece ana caddeler değil, mahalle işleri de aynı şekilde. Sokak araları da aynı şekilde tertemiz olsun. İnsanlarımız memnun olduktan sonra bunun karşılığını ben fazlasıyla sizlere vereceğim. Ama önce her tarafın tertemiz olması lazım. Onu söyleyeyim. Onun dışında tabii yeni bir sezona başlar. Kış sezonu, kış saat uygulamasına geçilecek. Arkadaşlar taleplerinizi alıyorlar, yerine getiriyorlar. Gerek izinler konusunda, yine söylüyorum, mesai konusunda, ücret konusunda hakkınız neyse onları veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, sizin ayrıca ileteceğiniz bir konu varsa buyurun.
Başkanım 10 senedir ya bir ay senelik izin
Yani hakkınızı, o izin hakkınızı veririz. Ama tabii bu izinler istediğiniz zaman da olmayabilir.
Hepimiz de kalıyoruz. Gerçi hepimiz de kalıyoruz yani.
Hafriyatla ilgili kısmı tamam. O ayrı bir araç veriyor, ayrı görevle veriyor. Yani
Sıralanın hele.
bir arada ödül töreni var.
Eski düzene geç. Arkadaşlar bir toplanın böyle.
Tebrik ediyorum. Al, güle güle harca. Tebrik ediyorum. Tekrar iyi çalış. Yine ayın personeli ol. Yine ödüllendiririz. Tekrar hayırlı uğurlu bir şekilde harcarsın inşallah. Evet, Murat Taş. Hayırlı olsun. Güle güle harca. Hadi gidelim. Nerede, hangi bölgede çalışıyorsun? Eyüp'te. Temizlik olarak. Yani onun için herhalde bu ödül veriyorum sana. Daha güle güle harca. Evet. Atalım. Evet. Eyyübiye'nin temizliğini size emanet ediyoruz. Tertemiz bir Eyyübiye için hep beraber çalışmaya devam ediyoruz. Peki, hayırlı cumalar. Görüşmek üzere.